Soğan böreği, 4 adet yufka, İç harcı için 5 adet kuru soğan, 3 tatlı kaşığı anason, 2 yemek kaşığı sirke, 5 adet yumurta, tuz, karabiber. Sosu için 1,5 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı tereyağı.
İki versiyonu var. Biz burada haşlama usulüyle yaptık. İlk önce soğanlarımızı halka halka doğradık. 4-5 adet orta boy soğanı.
Evet.
Onları şöyle kaynar bol tuzlu suda 3-4 dakika haşladık.
Haşladık.
Hafif şeffaflaştı dikkat ederseniz.
Tamam.
Sonrasında birazcık zeytinyağı koyacağız.
Tamam.
Buradaki amaç biliyorsun hafifletmek tereyağın tadını.
Hı hı.
Birazcık da koyduğumuz tereyağının yanmasına engel olma.
Ben yanmasın hemen koyayım isterseniz.
Evet.
Bayağı konuşurken.
Evet.
Ben sizi bugün çok lafa tutuyorum. <laughs>
Olsun olsun, sorun değil. Peki bunu tereyağda erirken hızlı ateşte yaparsak hafif kavuracağız. Çünkü haşlama tadını biz çok sevmiyoruz Türkler olarak. Biliyorsun.
Şimdi onu diyeceğim. Ben mutfakta biraz şeyim, böyle çok işlemi sevmiyorum. İşte haşlayayım sonra kavurayım falan hoşuma gitmiyor. Hani direkt ben de soğan böreği yaptım. Göçmenim ben, bizde çok meşhurdur. Hem de böyle el açması falan yaptım.
Böreklerimiz meşhurdur.
Efsanedir yani, çok güzeldir. Haşlamasam da oluyor gibi geliyor bana. Ne yapıyor haşlamak ona?
Şimdi haşlama bunun içerisindeki yüksek orandaki asiti birazcık alıyor.
Ne veriyor?
Bu asiti aldığı için yerken midede bir rahatlık oluşuyor.
Hmm. Çok enteresanmış, evet.
Evet.
Aa, evet. Çünkü çok soğan yiyince evet midemiz acıyor değil mi?
Şimdi tabii tabii. Saray mutfağında bir de sırf kavrularak senin yaptığın gibi ağır ateşte böyle 2 saat 3 saat şekeri çıkana kadar, yani karamelize olana kadar kavrulan var.
Hmm. Hmm. Olana kadar.
O başka versiyonu. Bu başka versiyon.
Siz anlatır mısınız saray mutfağında aşçı nasıl seçilirmiş? Birazcık bahsettik.
Evet. Saray mutfağında bir aşçı alınacaksa, tabii ki tecrübeliyse, bu çırak olandan bahsetmiyoruz.
Evet. Hı hı.
Ustaysa onun iki şeyine bakarlarmış. Birincisi işte bu soğanlı yumurta. Uzun saatler sabrı var mı o ölçülür. Çünkü çok ağır ateşte, o zaman biliyorsunuz ocaklar köz maltızda yapılırdı yemekler böyle saç ayak üzerinde.
Ha. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yavaş yavaş onu 2 saat 3 saat sabırla yakmadan karamelize yapabiliyor mu?
Çünkü bir de karıştırmazsa iyi, biri yanar, biri yanmaz. Hani böyle eşit de olmaz.
Tabii.
Hakikaten orada çok ciddi bir şekilde başında pişmesi gerekiyor.
Tabii. Burada sabrını ölçerler. Çünkü mutfak gerçekten sabır gereken bir yer.
Hmm, güzelmiş.
Mutlaka Mevlana Müzesi'ne gitmişsindir.
Evet.
Orada da baktığında bir Mevlevi dergahında potansiyel ya da bir Mevlevi olabilip olup dönebilmen için mutfakta 1001 gün çalışman gerekiyor.
Hı hı.
1001 gün sonunda o seviyeye gidiyorsun.
Nasıl ya?
Yani aşçılık böyle bir meslek.
Şefim yaş kaç?
Yaş 47.
Ya benden hani 10 yaş büyüksünüz. Ya ama bak şu an gençlere söyleyeceğim. Ben çok seviyorum ya büyüklerimi. Hani çok büyük değilsiniz benden ama kitap gibisiniz ya gerçekten. Hani asla boş bir şey çıkmıyor ağzından. Gerçekten büyüklerinize bir şey konuşurken dikkat edin. Hani böyle sen ne anlarsın yapıyorsunuz ya genelde ergenler, küçükler. Hakikaten kitap gibi her şeyin bir amacı var. Yani yaşanmışlık var burada. Ağzınızdan çıkan her şey beni şaşırtıyor yani ki ben bunları 100 kere duydum. Daha önce okudum. Ama bilmediğim o kadar çok şey söylüyor ki çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Vallahi helal olsun.
Benim kendi programımda da aynı şey var. Ben çok fazla bilgi vermeyi seviyorum. Yani mutfağımda çalışan aşçı bir yemek yaparken yeni başlamışsa mümkün olduğunca çok fazla bilgiyi yüklemeye çalışıyorum.
Süper. Evet.
Bir iş yaparken, kavururken püf nokta anlatıyorum, onu anlatıyorum ki çünkü istediğim şekle gelmesi gerekiyor.
Evet.
O yüzden seviyorum.
İyice karamelize mi edeceksiniz?
Yok, karamelize yapmayacağız. Hafif böyle suda haşladığımız için biraz suyunu çekmesini sağlayacağız.
Tamam.
Bu arada birazcık anason ekleyeceğim.
Tamam, anladım.
İsterseniz bunu tane anason da kullanabilirsiniz. Hafif şöyle kırarak.
Hı hı.
İsterseniz böyle öğütülmüş yaparsanız iyi olur. Biz de bunu yeni öğüttük zaten. Yeni öğütülmüşün aroması çok daha yüksek oluyor.
Tamam. Soğan da anason enteresan.
Taneden şöyle anasonun kuvvetine göre gördüğünüz gibi tam dolu 3 kaşık koydum.
Hı hı.
Çünkü bunun aromasını birazcık hissetmek istiyorum.
Versin.
Birazcık da anasonların kokusu geçsin kavururken.
Salça verici koyacak mısın?
Efendim?
Salça.
Yok, salça falan kullanmayacağım.
Ya bak mesela bizim yaptığımızda salça var, böyle kırmızı kırmızı oluyor börek.
Ama Osmanlı mutfağında salça yoktu.
Salça yokmuş. Evet, doğru.
Biliyorsunuz 17. yüzyıl sonları 18.
Doğru.
yüzyıl başlarında domates bu topraklara girmiş ve salça ondan sonra çıkmış.
Doğru.
Daha önce bütün lezzetleri
Domatesi kızarınca çöpe atıyorlarmış.
aynen yeşilken
Sonra geldikten sonra yeşilken yenilir zannediyorlarmış. O yüzden aslında yeşil domatese de çok güzel yemekler var.
çok güzel, Anadolu'da çok fazla var.
Bayılırım yani. Çok güzel yemekler var.
Müthiştir yani. Gördüğün gibi suyunu çekti Nursel. Birazcık tuz ekleyelim.
Ben size yardım edeyim hemen. Usulümce yeter mi?
Çok az daha alalım.
Biraz tuzcusunuz ha.
Yok.
Suyuna da çok tuz attınız. Recep'le fark ettik.
Ama süt kullanacağız. Orada o ayar yerine gelecek.
Ayarlar mı?
Yeterli. Çok fazla karabiber koymayalım.
Tamam.
Şimdi bu yeterli. Buraya aşağı yukarı 2-3 yemek kaşığı kadar sirke çektireceğiz. Buradaki amaç nedir? Şekerli olan soğanın şekerini birazcık kırmak. Ve birazcık yerken insanın içinde böyle bir fresh tat yaratmak.
Hmm. Hı hı.
Siz ekşili köfteye tarif içinde tarif <laughs> soracağım.
Tabii tabii tabii.
Gitti kafama takıldı. Dün ekşili köfte yaptım. Canım çekti gece.
Evet. Çok güzeldir. Bayılırım.
Ayrıca un yapıyor musunuz koyulaşsın diye?
Tabii süzme ama köy usulü ekşi bir süzme yoğurt. Bekletilmiş koyu bir süzme yoğurtu.
Ekşili yoğurdu yoğurt mu? Ay, ekşili köfte yoğurt mu konuyor?
Evet.
<laughs> Ben koymadım.
Yoğurtlu bir terbiye yapılıyor. Un.
Ha şey yaptım, limon yumurtalı bir terbiye yaptım.
Hı hı. Yok.
Yani onu da bekletiyor.
Un, onun içerisine yoğurt, ekşi bir yoğurt.
Aa, onu koymadım. Bir kaşık falan ama yani.
Yumurta sarısı, yumurta sarısı.
Ha şey, terbiye etmek için sadece.
Evet. Terbiye ediyorsunuz ve su koyuyorsunuz.
Tamam.
Onu açıp çorbayı ekliyorsunuz.
Anlaştık.
Şimdi bu tamam. Şimdiki sıramız bakın hafif çekti, hafif sulu.
Şuraya alacağız değil mi?
Yok. Yumurta kıracağız. Sen bana yardımcı olur musun?
Tabii ki.
Ben yumurtaları içine kıracağım.
Altını açalım.
Şimdi belki ben şef olduğum için bunu böyle yapıyorum ama siz evinizde mutlaka bir kaseye yumurtaları kırın. Çünkü kaseye kırmazsanız içerisine kabuk karışabilir.
Tamam.
Ama biz bu şekilde de yapacağız. Kontrollü bir şekilde.
Yumurtayı bir kenarda çırpabilirsiniz de. Şu an ben yamağınız olarak yardım ettiğim için değil mi? Hızlı karıştırıyoruz.
Evet. Biz beraber yapıyoruz.
Evet.
Zaten bu takım çalışması olması gerekiyor.
Evet.
Şimdi şöyle bir yumurta daha ekleyelim.
Siz şefim şu an oğlunuz da şef, gastronomi okuyormuş, şef olmak istiyormuş.
Evet, İstanbul'daki ilk aşçılık okullarından birinde, üniversitelerden birinde aşçılık eğitimi alıyor. İşte bunlar bir yıl İngilizce hazırlık görüyorlar. İşte 4 yılda üniversite, Güzel Sanatlar Dalı altında ders görüyorlar.
Hı hı. Evet.
Vallahi o 5.
Yani heh, onu demek istiyorum.
kuşak oluyor. Ben 4. kuşağım, evet.
Ne mutlu size, ne kadar güzel.
Evet, aslında oğlum oyuncu olmak istediydi. Biraz yakışıklı ve uzun boylu bir çocuk, sportif. Son an.
Dur görelim hemen, verelim ekrana.
<laughs> Çok aşçılıkla ilgisi yoktu ama benim yanımda mutfakta çalışmıştı. O zaman kalbine böyle okul tatilinde çalıştığında işlemiş bu. Özellikle de ızgara etleri yapmayı çok seviyor.
Bir de baktı kızlar seviyor böyle yemek yapan erkekleri.
Arkadaşları da herhalde etkiledi. Pek kız sorunu yok bu zamanda herhalde. <laughs> Yakışıklı bir çocuk.
<laughs> Muhtemelen. Şefim soğumayı alıyor musun?
Bu çünkü yumurtayı çok pişirmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi hafifçe pişirdik. Artık soğumayı alalım. Şöyle kapatalım altına. Tamam.
Şöyle buraya ayrı bir yere alalım mı yoksa kenara mı çekelim?
Burada soğuması uzun sürer. O yüzden ben şu bezi de alabilir miyim?
Ay, buyur.
Şöyle yapalım. Sen bana yardımcı olur musun? Şöyle.
Şefim kameraları da düşünürmüş.
Evet, evet. Ben de aşağı yukarı bir 400-500 program çektim.
Evet.
Ama senin kadar rahat güzel program sunamıyorum yani.
Yo estağfurullah.
Siz sosunuzu yapın şefim.
Evet, şimdi burada
Aynı ocakta ilerleyebiliriz.
tamam. Şimdi sütümüzü ılıtacağız, kaynatmayacağız. Bunun içerisine
Tamam. Ben birazcık ılıtmıştım onu, isterseniz bakın ısısına.
evet, bakalım.
Sadece süt mü olacak sosunuzda?
Sütün içerisine birazcık tereyağı koyacağım.
Ha, ne güzelmiş.
Yumurta içerisinde olduğu için tekrar yumurtaya ihtiyaç duymuyoruz. Şöyle teşekkür.
Sütümüzü Ceylan koydu. Böyle bir veresiye olması ondandır. <laughs> Ağzına kadar doldurmuşuz.
Evet. Böyle durumlarda kaşığımızı her zaman biraz ısıtmak gerekiyor.
İçinde erisin.
Çok fazla koymayacağım çünkü orada da tereyağı var.
Tamam.
Bütün bunları iyi hesaplamamız lazım.
Tamam.
Ama eski usulde biliyorsunuz bol yağlı yapılırdı bu yemekler. Ama günümüzde birazcık yağı azaltmakta fayda var.
Bunu nasıl döşeyeceğiz şefim? Siz gelin.
Şöyle yapalım. Şunu kenara alalım.
Olur.
Şimdi.
En zevkli kısmı.
Evet. Biliyorsunuz yapışmaması için birazcık tereyağı sürmemiz lazım. Bunu yumuşak bir tereyağını oda sıcaklığına gelmiş şöyle fırçayla.
Şöyle.
Buradaki amacı biliyorsun tepsimize yapışmasın hem de biraz güzelce kızarsın. Çok fazla değil, böyle gördüğünüz gibi az bir aldığınız yarım kaşık tereyağı her yerine.
Buna da ne pişirdiysem böyle iz kaldı. <laughs> Tepsimde.
Ama güzel görünüyor biliyor musun?
<laughs> Bilmem, ben pek sevmiyorum ama.
Yok. Bence bu yaşanmışlığı gösteriyor. Ben çünkü ahşapta böyle bazı malzemelerdeki izleri bayılıyorum.
Yaşanmışlık, evet.
Çünkü orada yaşanmışlığı bize hissettiriyorlar. Çünkü alttakini bütün koyalım şöyle. Sonra dışına doğru aynı baklava yapar gibi. Yine yanlarında fazlası olacak ama onu aralara atacağız. Biliyorsunuz Anadolu mutfağında her şey değerlendirilir. Hiçbir şey çöpe atılmaz.
Siz böyle hamur falan hani börek için böyle açıyor musunuz? Açar mısınız yani?
Senin kadar usta değilim o konuda. Çok yapamam.
Ben değilim ya usta, estağfurullah.
Ama onu
Ben vallahi göre göre herhalde öğrenmişim yani, hiç şey değilim.
öğrenmişsindir işte. Çünkü o
Ha, merak ettim hani erkek şefler de öyle uğraşır mı, açar mı?
tabii yapılıyor.
İncecik hamur açar mı?
Ama bizde biliyorsunuz mutfaklarda profesyonel ortamlar. Pastacın ayrı oluyor, hamurcun ayrı oluyor. Yani sen onlarla yapmıyorsun.
Makineler falan hızlı yapıyorsunuz.
İşletmeye göre değişiyor.
Hızlı olmak zorunda çünkü.
Tabii çünkü bir sürü iş var. Büyük davetler veriyorsun, organizasyonlara veriyorsun.
Evet.
Hangi biriyle uğraşacaksın?
Şimdi tam denk geldiği için hemen günün videosunu söyleyeceğim. Günün videosu sizin bu hızınız olacak.
Evet, bir davetteki <laughs> ekip.
Bir davette şef ve ekibi nasıl çalışıyor?
Nedir bu? Baklava yufkasında mantarlı ve ıspanaklı baklava böreği.
Baklava böreği.
Közlenmiş biberli domates soslu ve balsamik kremalı.
Evet.
Şunun kenarını silin çocuklar. Eğmeden taşıyın çocuklar. Bütün tabakları dikkatli, lekelenmesin.
Yok yok. Şeyini sil, ondan sonra sil.
Yani şöyle söyleyeyim, 300-400 kişilik bir davet ve tabaklar yapıyorsun.
Efsane.
O sırada o görüntüler hoş bir görüntüler.
Hı.
Zamanla yarışıyorsun. Çünkü içeride misafirlerin bekliyor. Düşünsenize bir düğün daveti olduğunu düşünün. Ve ilk gelen tabaklarla sonuncu misafir gelen tabak arasında çok uzun bir zaman alırsa diğerleri yemeğini bitirmiş aynen.
Olmaz. Bir yer biri bakar. <laughs>
<laughs> Hafif gördüğün gibi buruşturarak koyuyorum. Çünkü buruşturarak koymayınca çok fazla hamurlar birbirine yapışıyor.
Tamam.
Böyle aynı su böreğinde olduğu gibi. Hafif buruş.
Kaç kat yapacaksınız?
Bakıyorum. Bence 3 kat yeterli.
Tamam.
2, pardon 4 kat. 2 kat alta, 2 kat üstte yapalım. Görüyorsun birazcık ayar yaptık.
Evet.
Her yere eşit olsun diye. Şimdi içimizi koyacağız. İçimiz gördüğün gibi bol.
Bol.
Biz Anadolu'da.
Ya soğan ne kadar kurtarıcı bir malzemedir mutfakta.
Değil mi?
Yani hiçbir şey olmasın evde. Soğan çorbası yap, soğan böreği yap, soğanın içine yumurta kır.
İşte soğanlı yumurta yap.
O kadar çok çeşidi var ki.
Soğan mucizevi bir yiyecek.
Ben mesela hiç şey değilimdir. Hani bir yemek yaparken şu malzeme yok yapmayayım demem. Devam ederim. Ama soğan olmasın evde böyle böyle kalırım <laughs> böyle ışık tutulmuş tavşan gibi eyvah olurum ya.
Elin kolun bağlanıyor ama.
Hiç üşenmem giderim. Soğansız olmaz.
Şimdi çok eskiden biliyorsun yemek tariflerinde sağlıkla ilişkili olan tarafı anlatılırdı. Sadece yemek tarifi yoktu.
Evet.
İşte bu yemeği yersen soğuk mizaçlara bu yemek yarar, bu yemek yaramaz. Sıcak mizaçlara şunu yersen daha iyi olur gibi böyle tarifler verilirdi.
Hmm.
Ve bir tarifte diyor ki soğanla sarımsağı beraber kullanmayı doğru bulmuyor Osmanlı yemek kitabında. Ve bu bir tıp kitabı aslında.
Hmm.
Tıp. Çünkü bütün ilaçlar yemeği anlatıyor. Şu hastalığa iyi gelir, şuna iyi gelir, buna iyi gelir gibi şeyler yazıyor.
Ben hep koyuyorum ya.
Yok ben de koyuyorum ama eskiden böyle bir şey varmış.
<laughs> Evet. Hı hı.
Özellikle sıcak mizaçlara kesinlikle soğanla sarımsağı bir arada kullanılmış yemek tavsiye etmiyor.
Eyvah eyvah. Ben tamamen zıt yaşıyorum o zaman.
Soğuk mizaçlara, yani daha sakin kişiler demek istiyor herhalde. Onlara da daha çok baharatlı yemekleri tavsiye ediyor. Evet, son katı da döşeyelim. Bunu yarım koydum gördüğün gibi çünkü yanları da koyacağım. Şöyle yapalım.
Üst kat birazcık üç kat gibi olacak yani. Bunu da koyunca.
Yani bunu da koyunca aslında 4 kat olmuş oluyor. Yufka olarak baktığımızda bir tane alta koyduk.
Hı.
Bir tane ortaya koyduk. 2, 3. Evet, 3 yufkadan yaptık, farkında mısın?
Evet.
Ben 4 dedim ama biliyorsun bu tepsiye göre değişebiliyor.
Şu sos çok önemli. Evde hiç malzemeniz olmasa sadece yufka ve şununla muhteşem bir börek çıkarabilirsiniz.
Kesinlikle. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bu malzemenin içerisine yani bir tane yumurta kırıp çırpabilirsiniz soğukken, ılıkken. O birazcık daha lezzeti yukarı taşıyacaktır.
Evet.
Bizim malzememizde zaten yumurta olduğu için biz ona gerek duymadık.
Evet.
Evet, soğan.
Onu da dök gitsin üstüne. Of, acıktık.
Böreği de severiz değil mi?
Evde yemekler.
Valla ben eve iş götürmüyorum.
<laughs> En klasik şef şeyi.
<laughs> Laf değil mi?
Ama var ya, o bende de var ha. Gerçekten hani işte yemek yaptığım için şimdi şey oluyorum, tribe giriyorum, böyle yoruluyorum mu, sıkılıyorum mu, bir şey oluyor.
Ama ben yine de üşenmiyorum.
Biri yapsın bayılıyorum. Yani siz böyle biri bana geliyor, siz yemek yapıyorsunuz da bayılıyorum.
Fırça vardı. Bir fırçayı bana verebilirsen.
Onu ben artık atmışım.
Şöyle yapalım. Birazcık yayalım istiyorum sütü.
Az yağlı yapmış oldun. Çok yağ koymadın.
Evet. Koymadım.
Hı hı. O süt onu böyle su böreği efekti verecek. Muhtemelen bol kullandın.
Kesinlikle. Evet, evdeki yemeklerde kalmıştık. Evde yemekleri eşim yapar ama ben çocuklarımla bir izinli günümde, bir misafirim geldiğinde mutlaka mutfağa girerim.
Giriyor.
Tamamının olmasa da bir iki çeşidi mutlaka ben yaparım. Çünkü keyif alıyorum. Çünkü o kadar yoğun çalışıyorum ki Nursel. Çocuklarımla, ailemle vakit geçirebileceğim en keyifli an beraber yemek yapmak, orada sosyalleşmek oluyor bizim için.
Doğru. Çok güzel bir canlandı gözümde. İki oğlun var değil mi?
İki oğlum var.
Öbürünü söyle, vallahi seni eve sokmazlar.
Evet, öbür bak eşim zaten dünya güzeli.
Söyle, hanıma da söyle.
Çok güzel yemekler yapar Arzu.
Adını söyle.
<clears throat> Sevgili Arzucuğum, seni seviyorum.
Hanım.
Senin sayende bu yemekleri yapıyorum. Gerçekten el lezzetimi annemden aldım ama bu güzel yemekleri yapma enerjimi de senden alıyorum.
<laughs> Vay be.
<laughs> Tabii ki iki oğlum var.
Evet.
Büyük oğlum aşçılık okuyor dediğim gibi.
Tamam.
Küçük oğlum da aşçı olmak istiyor. Hani daha lise 1'e gidiyor. Böyle emin değil ama o da aşçılık olma yolunda gidiyor.
Olur. Daha karizma oluyor. Olur.
Büyük oğlum kumral, hafif sarı bir çocuk. Çok karizmatik ama küçük oğlum esmer güzeli. Yani ikisi, evet, biri büyük oğlumun ismi Batuhan, küçük oğlumun ismi Berk.
İkisini de az önce gördük zaten fotoğraflarını. Başından mı atmaya çalışıyorsun şefim çocukları? Bak hemen kapar kızlar, söyleyeyim.
Olur mu? Olur mu ya? Onlar benim canım ya.
<laughs> Hemen.
Onlarsız bir hayat olur mu?
Hemen kaparlar.
Zaten kızlar onları paylaşamıyor. Ben annesi kıskanıyor zaten.
Muhteşem bir börek tarifi aldık. Tam da geleneksel olarak yaptın.
Kes.
Osmanlı usulü.
Birazcık eski usul evet.
Evet, tarifi izliyoruz. Hemen öbürünün hazırlığını yapıyoruz biz.
<laughs>